Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Profesör Doktor Uğur Şahin'den çocuk aşısıyla alakalı önemli açıklamalar geldi. BioNTech'in kurucusu Uğur Şahin 12 yaşından küçük çocuklar için bir koronavirüs aşısı geliştirdiklerini açıkladı. Verileri toplamak için birkaç hafta zamana ihtiyaç duyduklarını söyleyen Şahin, aşı onayının Ekim ayında verilebileceğini düşünüyorum dedi. Yapılan görüşmelerde işbirliği neticesinde koronavirüsle mücadele için mRNA tabanlı koronavirüs aşısını geliştirmeyi başaran BioNTech'in kurucusu Uğur Şahin yaptığı önemli açıklamalarda koronavirüs aşısıyla ilgili yeni bir dönemin başlamak üzere olduğunu vurgularken bilim insanı 12 yaşından küçük çocuklar için aşı geliştirildiğini açıkladı. Uğur Şahin tarafından yapılan açıklamalara göre yeni koronavirüs aşısı 12 yaş altındaki çocuklara özel olacak. Aşıyla ilgili klinik deneylerin sürdüğünü ifade eden bilim insanı ilk verilerin bu ay sonu itibarıyla yayınlanacağını söyledi. Açıklanan veriler aşının çocuklar için etkili olup olmadığının anlaşmasını sağlayacaktır ifadelerine yer verdi. Uğur Şahin yaptığı açıklamada Ekim ayında aşının kullanımına başlayacağı dile getirilirken birkaç haftaya da ihtiyacımız var açıklamasını gerçekleştirmiş durumda Covid-19 aşısıyla alakalı. 12 yaşın altındaki çocuklara da aşı bulunduğunu, Ekim ayında uygulanmaya başlanacağı dile getirildi. Profesör Doktor Uğur Şahin tarafından yapılan açıklamalarda. Yorumlar sizin. Sizce de bu gelişmelerle artık 12 yaşın altındaki çocuklara da aşı uygulanırsa koronavirüsle mücadele kapsamında iyi yerlere gelerekten hem vaka sayılarını hem de vefat sayılarını azaltabilir miyiz? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.